Sevgili dostlar, tekrar herkese günaydın. Saat kaç? Saat şu an sekiz buçuk. Ve New Mexico'dayız. Hala gideceğimiz yere varamadık. Bir kahvaltımı edip çıkacağım. Yalnız çok ilginçtir. İlginç değil aslında da şöyle söyleyeyim. Dondum. Gerçekten inanın bana gece dondum. O kadar soğuktu ki gece. Şimdi de kahvaltımı ediyorum. Kahvaltımda da kendimize dikkat etmek gerek diyoruz ya. Sütüm de bitti bu arada. Bir shake karışımı hazırlıyorum kendime. Şimdi bununla ilgili tabii konuşmayacağım sizinle. <laughs> Reklam yapıyormuş gibi. Ama bundan gerçekten gayet memnunum. Zamanında bunun işini yapmıştım zaten. Herhalde birçok kişi anlayacaktır ne olduğunu. Faydasını çok gördüm. O yüzden yıllardır kullanıyorum kendimde. Ve sabahları da hem hafif olması açısından hem doyurucu olması açısından benim için iyi oluyor. Marka falan söylemeyeceğim. Merak etmeyin, reklam falan yapacağım yok. Şöyle sütü koydum, karıştırıyorum. Ondan sonra da içeceğim. Kahvaltımı ettikten sonra da çıkmaya hazırım artık. Tabii ondan önce şeyi de başlatmayı unutmayalım. Ee, Pre-trip inspection'ı başlatmayı unutmuyoruz. Nedir? Neydi pre-trip inspection? Hatırlıyorsunuz değil mi? Yola çıkmadan önce bir problem var, bir saniye. Evet, ufak bir problem çıktı. Ee, logbook'ta, yani Türkiye'deki deyimiyle takometrede. İşte sürelere burada çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tabii ki sadece burada değil, her yerde sürelere dikkat etmemiz gerekiyor biliyorsunuz.
<clears throat> Cezaya düşmüşüm. Tabii bu benim hatam değildi. Ee, birkaç zaten tam anlamıyla kullanmayı bilmediğim için hani ilk defa yola çıkıyorum ya. Ee, benim işte hem arkadaşım hem de patronum olan kişiyle e, telefonda görüşmek zorunda kaldım. Bir şey yaptık, hallettik. Ee, aslında Bluetooth bağlantım e, kopmuş. E, arabayla olan Bluetooth bağlantım kopmuş. Sorun oymuş yani. Allah'tan bir şey çıkmadı. Ee, birazdan yola çıkacağız. Pre-trip inspection için süreyi başlattım. Bunu da daha önce söylemiştim. on beş dakika bir süre geçmesi gerekiyor. on beş dakikalık süre geçtikten sonra tekrar yola çıkacağız. Tabii bu arada kahvaltımı da ettim. Şu an her şey hazır ama en nefret ettiğim şeyi yapacağım şu anda. Nedir en nefret ettiğim şey? Yüzümü yıkamadan güne başlamak. Ee, kaldığım e, bu parkingde maalesef bir tuvalet, bir lavabo, hiçbir şey yok. İnsanlar hacetlerini dışarı gideriyorlar. Ee, ben de çocukluğumdan beri imkanı ihtimali yoktur güne e, yüzümü yıkamadan başlamamın. Ve bu beni şu anda çok rahatsız ediyor. Ee, hani böyle de- dersiniz ki işte elinde içtiğin sudan niye yıkamıyorsun yüzünü, ama ben öyle kedi gibi yıkamayı da haz etmiyorum pek. Böyle bol bol suyla şap şap suratıma vurmam lazım. Ee, o yüzden birazcık rahatsız hissediyorum şu an kendimi. Yani durum bu. İşte dediğim gibi bir şu anda kaç dakikam? Bir yaklaşık bir, evet yaklaşık değil tam dokuz dakika sonra e, çıkacağım. Bakalım bu sefer yollarda bizi neler bekliyor olacak. Evet dostlar, çıktık bakalım yine yola. Yollara vurduk kendimizi. Şimdi Oklahoma'ya doğru gidiyoruz. Arkansas'a gitmek için Oklahoma'dan e, geçmek, geçmemiz gerekiyor. Yokuş çıktığımız için şu an çok fazla titreme ve e, ses olduğunu farkındayım. Kusura bakmayın bunun için ama yapabileceğim bir şey yok. Yani çıktık gidiyoruz işte yine e, kurak ve boş arazilerde. Dışarıda gerçekten sağlam bir soğuk var. Bakalım gittiğimiz yerlerde bizi ne bekliyor. Tabii e, ben şeyi çok seviyorum. Amerika'nın iç kesimlerini ve doğu kesimlerini çok seviyorum. Buraların böyle kurak olduğuna falan bakmayın. Oralar Ee, orman arazileri, işte yeşillik. Ya o kadar şey, Karadeniz gibi düşünün. Hele ki umarım bir gün e, yolum <clears throat> şeye düşer. E, neydi o eyaletin ismi ya? Oregon. Oregon'a düşer umarım bir gün yolum da. Oraları çekip size göstermek isterim. Deniz ve ormanın birleştiği, buluştuğu yer e, Oregon. E, tabii denize kıyısı çok fazla yok ama hani kıyıdan geçerken görebiliyorsunuz o doğanın bütünleşmesini. Oregon benim favori e, eyaletimdir. Hani eğer ki buradan sonra bir eyalette yaşarsam Oregon'da yaşamak isterim. Gerçekten çok güzel bir yer. İnşallah e, size de gösterme fırsatı bulurum bir gün. Deyip yolculuğumuza devam edelim. Teksas'tayız. Burada görmenizi istediğim için e, açıkçası biraz şey yaptım. E, çok görülecek bir şey yok diye düşünebilirsiniz ama arazilerin büyüklüğünü göstermek istiyorum size. Burada ne kadar büyük araziler var. E, gerçi şu an tam zamansız bir zamanda açmışım ama e, herhalde şurayı geçtikten sonra görebileceksiniz. İnanılmaz büyük araziler var. Bu araziler boş araziler değil. Yani e, hem tarım yapılıyor hem hayvancılık yapılıyor. Teksas'ta e, bildiğim kadarıyla Teksas'ın yüz ölçümü Türkiye'den büyüktür. Çok büyük bir eyalet. Amerika'nın en büyük eyaletidir Teksas. Ve e, asıl geçim kaynaklarını hayvancılıkla sağlıyorlar. <clears throat> Bakın e, bu araziler hep sahipli. E, demin aslında geçtiğim yerlerde size göstermek isterdim. Hayvanları serbest bırakıyorlar. Bu büyük arazilerde hayvanları öyle güzel e, salıyorlar ki hayvanlar mutlu, sahipleri mutlu, herkes mutlu yani. E, zaten et ihtiyacının, e, Amerika'nın et ihtiyacının çok büyük bir kısmını Teksas e, sağlıyor. E, yani hayvancılığa önem veriyorlar, tarıma önem veriyorlar. Tarım daha çok e, neydi oranın ismi? Idaho. E, valla eyaletin ismini unuttum ya. Her neyse oralarda e, yani iç kesimlerde daha çok tarımla uğraşılıyor. Bu Teksas'ta da hayvancılıkla. Gözünüzün alabildiğine Çiftlikler, gözünüzün alabildiğine tarım alanları var. Yani aslında Amerika şunu keşfetmiş daha yıllar öncesinden. Bir ülkenin kalkınabilmesi için, bir ülkenin iyi bir duruma gelebilmesi için en başta yapılması gereken şey tarım ve hayvancılığa önem vermek. İlk önce insanını doyurmak, daha sonra e, bu doyan insanlarla sanayiyi geliştirmek. Dışarıya bağımlılığı bu şekilde azaltıyorlar. Bakın her tarafta rüzgar gülleri var. Temiz enerjiye geçiyorlar. Yeraltı kaynaklarını kullanmıyorlar. Yani e, tarım ve hayvancılığın ne kadar önemli olduğunu e, Amerika aslında çok güzel bir örnekle gösteriyor bize. Kendi yaşadıkları e, durumla ilgili en güzel örnek Amerika aslında. Ve dünyanın nasıl süper gücü olduklarını işte aslında başlangıç noktası tarım ve hayvancılık. Ve e, çok da lezzetli etleri var. Burada sığırlar, e, Türkiye'deki mesela ben Türkiye'de dana etini sevmezdim. Saman gibiydi dana eti. Yani e, şey yapamıyorsunuz. Yemekte olduğu zaman bile e, tadına tuzuna varamıyorsunuz etin. E, ama kuzu yediğiniz zaman kuzu etinin o kokusu, e, kuzu etinin o yağlı kısımları falan, mesela pirzolası falan ne kadar lezzetlidir ki bakın karnım acıktı, yutkundum yani bununla birlikte. Ama burada sığır etini yediğiniz zaman kuzu etini aramıyorsunuz bile. O kadar lezzetli sığır eti var ki e, bir mangal yapacağınız zaman sığır etini tercih ediyorsunuz. Kuzu etini tercih etmiyorsunuz çünkü e, şunu da söylemek lazım ki Türkiye'nin kuzuları buranın kuzularının arasında zannediyorum ki bir e, ırk farklılığı var. Çünkü Türkiye'nin kuzu, kuzu eti çok daha lezzetli buradan. Buranın kuzu eti biraz kokuyor. Ee, biraz değil bir hayli kokuyor. O yüzden burada kuzu eti pek tercih edilmiyor. Daha çok e, Orta Doğulu insanlar tarafından tercih ediliyor ki onlar zaten Türkleri de Orta Doğu olarak görüyorlar. Avrupalı olarak görmüyorlar. Araplar, Türkler e, kuzu etini en çok tüketen insanlar. E, Amerikalılar, e, işte şeyler, e, Uzak Doğulular, Meksikalılar kuzu etini pek sevmezler. Özellikle Meksikalılar domuz etine bayılıyorlar. Her şeyin her şeyin içine domuz koymayı çok seviyorlar. E, tabii bazı şeylerde de dikkatli olmak lazım. E, yani yememek lazım aslında domuz etini. E, bazı arkadaşlarım var. Evet, e, yiyorlar.
E, o da et, o da et diyorlar falan bilmem ne. Yok işte e, içki içiyorsun, o da haram. E, domuz eti de haram. O zaman neden alkol tüketiyorsun gibi bir savunma mekanizmaları var ama e, benim inancım gereği ben domuz etini hiçbir zaman tatmadım, ağzıma da koymadım. Şöyle de bir şey var tabii. Helal kesim de aramadım. Çünkü İslam'da e, ben herhangi bir kitapta okumadım açıkçası helal kesim etin e, olması gerektiğini. Normal bize verilen şey işte yiyeceğimiz hayvanların listesi belli. Bizim besin zincirimiz belli. Ona göre ben e, tüketiyorum. Helal kesimdir, e, helal olmayan kesimdir diye ayırt etmem. Ama e, konuyu çok fazla saptırmayın. Bununla ilgili e, başka videolarda da konuşuruz. Ama dediğim gibi işte ben konuştuğum sürece zaten videoda görüyorsunuz e, ne kadar büyük tarım arazileri olduğunu, ne kadar büyük hayvancılıkla uğraşılacak e, araziler olduğunu görüyorsunuz. İşte yapılması gereken şey aslında bu. Amerika neyi doğru yapıyor? İlk önce bunu doğru yapıyor arkadaşlar. En doğru yaptığı şey Amerika'nın bu. O yüzden e, sebzesi de, meyvesi de, eti de, peyniri de burada çok ucuza satın alabiliyorsunuz. Evet, e, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tüh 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 sonuna denk geldik ama şu sağ tarafta gördükleriniz hep sığır. Sonlarına denk geldik. E, şeyi açamadım. Kamerayı açamadım. Yani o kadar çok ki hani binlerce sığır, binlerce. Sadece bu alanda binlerce sığır. Ve zaten kokudan durulmuyor şu an. E, gerçekten hani burnumu tıkacak durumdayım. Öyle bir koku var. Ama neredeyse bir kilometredir e, binlerce, belki milyonlarca sığır vardı. Bu sadece gördüğümüz kısmı tabii. Anlatmak istediğim buydu ama keşke görebilseydiniz. Keşke gösterebilseydim. Dostlar, öğlen yemeği vakti geldi. Bugünkü öğlen yemeği menümüze bakalım. <laughs> Bakın şu anda sağlıklı bir şekilde haşlanıyor. Brokoli, havuç ve karnabahar haşlıyorum. Şimdi onların üstüne de limonu sıkacağım. Sarımsağımı koyacağım. Zeytinyağımı koyacağım. Tuzumu koyacağım. Ve afiyetle yiyeceğim. İşte tır yaşamı bu şekilde arkadaşlar. Bekar bir yaşam olarak düşünebilirsiniz. Kadın yok, kız yok. <laughs> Çoluk yok, çocuk yok. Maalesef diyorum onlar için tabii.
En çok özlediğim onlar zaten. Yani insan çocuğundan ayrı bırakmasın Allah hiç kimseyi. Gerçekten zor bir şeymiş. Ama işte bazı şeylere onlar için katlanmak durumundayız. O yüzden fazla da dramatize etmeyeceğim olayı. Ee, ama sadece onları çok özlediğimi, buradan kendileri de izlerlerse eğer, ki izleyeceklerdir mutlaka. Sizi çok özledim çocuklar. Sizi çok seviyorum. En kısa zamanda görüşeceğiz inşallah. Şimdi ben e, yemeğimi hazırlayayım, yemeğimi yiyeceğim. Ondan sonra tekrar yollara düşeceğiz. Ve Oklahoma'ya girdik. <coughs> Birer birer bitiriyoruz ee, state'leri. Artık Oklahoma'dan sonra Arkansas'a gelmiş olacağız inşallah, bakalım. beş saatimiz kaldı ilk durağa gelmemize. Ondan sonrakiler artık yakın yakın zaten. Sonra dönüşe geçeceğiz. Bakalım oralardan da dönüşten dönüşe geçerken de nerelerden arabaları alacağız, götüreceğiz. Sonra da tabii ki yeni bir yol macerası. İyi, weigh station'ımız da kapalıymış. En büyük problemlerden bir tanesi de bu weigh station'lar, yani kantar. Kantara giriyoruz. Ama tabii burada sadece kantara girmek de yetmiyor. Bazen Bazen ee, şimdi anlamadım ben bu olayı ama neyse tamam, geçtik artık zaten. Bazen kantara giriyoruz sadece, ölçüp bırakıyorlar. Bazen tutuyorlar, diyorlar ki kağıtlarını ver, kağıtlarını inceleyeceğiz. Bir ton vakit kaybediyorsunuz ve arkasından sizden para alıyorlar. İnşallah bu polisler benim için çıkmamıştır. Gerçi close yazıyordu ama. Yok, tamam. Asayiş Berkemal. Bazen de diyorlar ki inspection'a gireceksin. İşte o çok büyük bir sıkıntı, inspection'a girmek. Arabayı ee, hani amiyane tabirle şeye çekiyorlar. Tamirhane gibi bir yere çekiyorlar. Altına giriyorlar, üstünden çıkıyorlar, tekerleklerine varıncaya kadar her şeyine, her yerine bakıyorlar arabanın ve trailer'ın. Ondan sonra sizin e, takometrenize, yani bizim logbook dediğimiz, Türkiye'de takometre diye geçen e, sistemi kontrol ediyorlar. Herhangi bir cezaya düşmüş müsün? Fazladan araba kullanmış mısın? Onları kontrol ediyorlar. Yani ıncını cıncını kontrol ediyorlar her şeyi. Mutlaka bir sorun buluyorlar. Eğer kötü niyetliyse zaten mutlaka bir sorun buluyor. Ee, hemen cezasını kesiyor. Ama bazen iyi niyetliler de çıkıyor. Onlar ufak tefek hataları görmezden geliyorlar ve camını, cama, e, ön cama bir sticker yapıştırıyorlar. Geçti, e, sınavdan geçtiğine dair. Tabii onu alınca çok mutlu oluyorsun çünkü şirket bonus veriyor onu geçtiğin zaman. Ben geçen sefer yüz elli dolar almıştım bonus geçebildim diye. Ama e, sıkıntılı bir süreç ve uzun bir süreç. Onun için inşallah hiçbir zaman girmezsiniz. İnşallah hiçbir zaman girmem. Weigh station'ları da bu şekilde anlatmış oldum. Bir günde girerken e, kamerayı açık tutarım. Neler yapıyoruz girdiğimizde görürsünüz. Arizona havasından yine sizlere merhaba demek istiyorum. Bakın pırıl pırıl Arizona havası. Her zamanki gibi.